Son videoya çok güzel bir soru geldi. Şuradaki soru. Neden bizim denizcilerimiz iskorbüt olmadı? Yani İngiltere'nin iskorbütten kırıldığı dönem mesela bizim denizcilerimiz neden iskorbüt olmadı? Bir takipçim de çok kıymetli bir yorum yaptı. Kırım Savaşı'nda İskorbüt İlleti adlı bir makaleye erişmiş ve oradan bilgiler paylaşmış. Makaleye göre Kırım Savaşı'nda Osmanlı donanmasının da aslında bu illetten kırıldığı yazıyor. Ama Osmanlı hekimleri ekşili gıdalar ve besin takviyeleriyle bu hastalığın tedavisi için etkili bir yol izlemişler. Ayrıca bu da yazıyor. Tabii bu Kırım Savaşı için. Ayrıca biraz daha geriye gittiğimizde Emrah Safa Gürkan'ın her zaman başvurduğum Sultanın Korsanları kitabında da şöyle şuna benzer bir cümle var. Özetle Akdeniz diyetindeki besinler Osmanlı denizcilerini korumuş. Yani Britanya donanması kadar sık görülmemiş bizde bu vaka anladığım kadarıyla. Bunu da Emrah Safa Gürkan Akdeniz diyetine bağlamış. Kırım Savaşı için de zaten beslenme yazıyordum. Bir de bir ek olarak benim teorim var. Hatta onu da yorum olarak yazmıştım. Dedim ki hani bizim denizcilerimiz genelde Akdeniz'de hüküm sürdüğü için çok fazla uzun seferler olmamış olabilir. Hani bu yüzden de sıkça kıyılara varılmış ve kıyılardan taze meyve ve sebze ikmali yapılmış olabilir diye düşündüm. Avrupa donanması, özellikle de Britanya donanması hep okyanusları aştığı için çok uzun seferleri oluyordu. Hani bizim denizcilerimiz okyanusu aşmadıkları için, biraz da Akdeniz çevresinde takıldıkları için yani bu hastalığa o kadar da sık rastlanmamış olabilir. Tabii bu tamamen benim teorim. Yani böyle olmayabilir. Eğer siz biliyorsanız ya da şöyle de olabilir diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. İskorbütle ilgili diğer videolarımı izlemeyi de unutmayın lütfen.